15 yıldır en yakın arkadaşımsın ve dostluğumuzun her günü için minnettarım. Bu yüzden sana bir şey söylemek istiyorum. Dünyada kimsenin bilmediği bir şey. Sanırım Sude o kişi. Hayatımın geri kalanını geçirmek istediğim kişi. Çocuklarımın gelecekteki annesi. Onun gözlerine her baktığımda bir gün birlikte çocuklarımızla oynadığımızı görüyorum. Ona evlenme teklifi etmek istiyorum.
Daha 3 yıldır birliktesiniz. Biraz daha beklemek istemiyor musun?
Birlikte yaşadığımız onca şeyi bir düşün. Ailem geçen yıl bana bir ultimatom verdi. Ya Sude ya da onlar. Ailemi hala seviyorum ama Sude için her şeyi yaparım. Annemle babam bizi evden kovduğunda elimizde hiçbir şey yoktu. Resmen evsizdik. Ama Sude yine de yanımda kaldı. Bu arada o zamanlar bize evini açtığın için tekrar teşekkür ederim. Sana hep minnettar kalacağım. Seni kardeşim gibi seviyorum.
İşte bu yüzden ona evlenme teklifi etmene izin veremem. O kesinlikle doğru kişi değil.
Bunu nasıl söylersin?
O zamanlar ikiniz de benimle kalıyordunuz. Sen neredeyse her gece çalışıyordun. O yüzden birkaç kez dışarı çıktık. Bu senin için sorun olmaz sanıyordum.
Sana hayatımı emanet ederim. Kız arkadaşımla dışarı çıkman asla sorun olmaz.
Bir gece fazla içtik. Olaylar gelişti ve birlikte olduk. Bu kadar uzun süre onunla kalacağını hiç düşünmemiştim. O seni aldattı. Lütfen onunla evlenme. Bunu bilmeden onunla evlenmene izin veremem.